Gerçekten rakip çok zayıf. Acımıyoruz. En az 5 fark istiyorum.
Aynen, acımayın. Leden. Evet değerli seyirciler, bir derbi daha. Süper Toto 3. Lig. Beyaz takım Hakkı kalede, Şervan sağ bek, Özgür ortada ve Rona sol bek. Sabahattin sağ açık forvet oynuyor. Bayram sol kanat forvet ve Mesut Dinamo ortada. Kırmızı takım kalede Alan, geri sağ bekte Fırat Eval. Hemen yanında İsmail. Onun sol tarafında ise Ufuk abi. Sağ taraf sol forvet Hacı. Ortada Özgürmuş. Özgür Muş'a sola git diyorlar. Hala kırmızı takımda bir şeylik var ve en geride Barış. Evet. Kırmızı takım başladı. Sabahattin'den müthiş bir pres. Sabahattin koşuyor. Sabahattin koşuyor. Sabahattin hala koşuyor sayın seyirciler. Evet, kalede Hakkı. Tecrübeli bir kaleci Hakkı. 120 senedir top oynuyor Hakkı. Evet. Ne oldu ya? Taç mı oldu? Hacı'dan müthiş bir çalım ama Hakkı'ya teslim etti. Fırat Heval yine vurdu. Evet, kameraları kadrajda, topu kadrajda tutmakta zorlanıyoruz. Çok hızlı gelişiyor oyun. Güzel bir verkaç Şervan'dan. Şervan gidiyor. Özgür top istiyor hemen geride. Şervan ileri Sabahattin'e doğru oynadı. Sabahattin! Evet, dert oldu. Top taca çıktı. Sabahattin taç kullanacak. Bakalım Sabahattin ne yapacak? Sabahattin korner kullanıyormuş. Müthiş bir korner içeri doğru. İsmail 12 numara Kiğılı. Topu kontrol altına aldı. Barış'a verdi. Barış ve kaleci alandan müthiş bir pas ama Fırat Eval topu tutamadı.
Çe? Müthiş bir pastı. Özgür'den müthiş bir dönüş. Güzel de bir pas. Bayram, Bayram'dan pas. Mesut vurdu alan. Müthiş bir kurtarış alan. Evet, Servan İsmail'i kafasından vurdu. Ha? Aynen aynen, gözlerim yaşarıyor. Müthiş bir pas aradan ama kalede alan çok uyanık. Eber öbür ekmek kaleciye attı ama. Müthiş bir pas İsmail'den.